Öncelikle merhaba Şirin ailesi, ben Eneshan Şirin ve bugün sizlerle birlikte bana bugüne kadar yaptığınız yorumlar arasından 8 tane güzel yorum derledim. Bu 8 yorumu sizlere göstereceğim ve okuyacağım. Bu tarzda yorumlar atmaya devam edin. Eğer merak ettiğiniz sorular falan varsa bunları da yorum olarak gönderin. Sadece bu sorularınızı cevaplayacak birkaç video da yapabilirim. Benimle ilgili, YouTube'la ilgili herhangi bir şey bana sormak istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. İsterseniz birinci yorumla başlayalım. Esma Ferah isimli bir arkadaşım çok kısa sürede olmasa bile bir gün çok büyük kitlelere hitap edeceğini düşünüyorum. Zaten her YouTuber'ın hikayesi böyle başlar. Bu yolda sana düşen görev umudundan ve sabrından taviz vermemek. Umarım kısa sürede istediğini elde edersin ama dediğim gibi her başarı kolay elde edilmiyor. Sadece biraz sabır, umut ve inanç gerekiyor demiş. Ve doğru söylemiş ve ben bu yorumu gördüğümde gerçekten mutlu olmuştum. Hani ya her şeye geçin, bu güzel yoruma geçin, bu kadar uzun bir yorum yazması bile direkt dikkatimi çekmişti ve beni mutlu etmişti ve bunu okurken de yüzümde böyle aptal bir sırıtma olmuştu yani. Teşekkür ederim. <laughs> Eneshan Şirin, geleceğin çok parlak YouTuber'ısın eminim demiş. Teşekkür ederim. Ne kadar büyürüm, ne kadar hızlı büyürüm, ne kadar gelişirim bilmiyorum ama eğer ileride çok büyük bir kitleye hitap edemesem bile, çok fazla bir abonem olmasa bile sadece senin bu görüşünden dolayı sana teşekkür ederim. Hani mutlu etmeye yetti. <laughs> Sait Borazan. Kardeşim sen çok büyürsün ileride, bir sürü abonen olur, devam et videolara ama arkadaşlarını ayarla bari yemiş gibi yapsınlar. Bunu telefon şakama yazmış da Sait, yanlış hatırlamıyorsam. Ya şöyle telefon şakalarını da ayarlamayı sevmiyorum. Hani ya alo ben sana bir şaka yapacağım da hani birazdan böyle böyle davran falan olmaz. Çünkü hani doğal olmaz abi. Tepkiler doğal olmaz. Benim tepkilerim de doğal olmaz. Yani karşımdakinin tepkileri de doğal olmaz ve yani yapmacık bir video ortaya çıkar ve ben de yapmacık bir video yapmayı kesinlikle istemiyorum. Hani videolarım biraz daha doğal olsun istiyorum. Hani her videomda da doğal olmaya çalışıyorum. Bilmiyorum, elimden geldiğince yani tabii ki takdir, hani yorum, eleştiri sizlerin. Öyle yani. Abi inşallah kanalın iyi yerlere gelecek. Oyun kutusu. Aze. Oyun kutusu, teşekkür ederim kardeşim. Bu güzel düşüncen bile yeter yani. Samet abi, kardeşinle beraber çok uyumlusunuz lan, kıskandım maşallah, helal olsun. Kalp helal olsun. Bu da kardeşimle yaptığımız, yanlış hatırlamıyorsam bu şişe çevirme şeysi var ya, o Butterflip mi neyse işte ona yapmıştı yorumu. Teşekkür ederim buradan. Bak bu yorumu yapıyorum, adım yazıyor zaten, milyon olunca beni hatırlayacaksın. Adem Uzun. Milyon olunca dediği zaman böyle bir dedim ya, hani gerçekten hani bu işi bende görüyorlar mı? Hani ciddi misiniz? Hani ne bileyim ben bile bazen kendimde şüphe duyduğum zamanlar oluyorken Siz gerçekten bana bu kadar güveniyor musunuz abi? Ve beni bu yorumu okumam beni gerçekten çok mutlu etmişti. Yağmur Yiğit. Abi yeni bir seri başlat. Eneshan yapar diye biz sorular soralım. Sen de onları yapmaya çalış. Seni seviyorum. Her yerden takipteyim. Yağmur Yiğit öncelikle buradan selamlar. Ve gerçekten Yağmur beni her yerden takip ediyor. Her yerden. Hani mesela adam akıllı kullanmadığım sosyal medyalar var hesabımda oldu. Oralardan bile takip ediyor. Scorp'tan, Instagram'dan, Snapchat'ten, Facebook'tan, YouTube'dan. Yağmur'a gerçekten çok teşekkür ederim. Bu şekilde bir hashtag açmayı daha düşünmüyorum. Niye düşünmüyorum? Çünkü o kadar fazla bir takipçim yok. Ama dediğim gibi benden istediğiniz videoları zaten yorum olarak gönderdiğiniz zaman ben yaptığınız her yorumu okuyorum. Ve her yoruma da cevap yazıyorum dikkat ediyorsanız. Benden istediğiniz videoları, video fikirlerini bana zaten yazarsanız ben onları elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Yapamasam bile yapamadığım halini video olarak yine size paylaşırım. Ve son yorum. Gürkan Yıldırım. Abi bu videoların devamını getir. İnşallah büyür kanalın. İnşallah büyürüz. Bu bana gerçekten gelen en iyi yorumlardan ilkiydi. Gürkan Yıldırım. Ve şu kelime beni bitirmişti. Kanalın inşallah büyür kanalın, İnşallah büyürüz. Hani büyürüz. Abi senin kanalın büyür demiyor. Abi seninle birlikte biz de büyürüz diyor. Hani gerçekten bir birlik olduğunu çocuk bana burada anlatmış ve ben bu ya aldığım en güzel ilk yorumdu. Ve mükemmel bir şekilde mutlu olmuştum. Buradan Gürkan Yıldırım kardeşime özellikle kocaman teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Çünkü ben bu yorumu okuduktan sonra emin olun çok fena gaza gelmiştim. Hani ya çünkü ilk defa bir izleyici bana benimle birlik olduğunu bana hissettirmişti bir yorumda. Bu yüzden çok teşekkür ederim. 8 tane yorum seçmiştim arkadaşlar. 8 yorum bitti. Daha fazla çok çok güzel yorumlar vardı. Hepsini seçemedim. Hani en çok gözüme çarpanlarını göstermeye çalıştım size. Bana yaptığınız her yorumlar için ayrı ayrı videolar da çekebilirim. Tabi bunlar sizin isteğinize bağlı. Bana yorum yapmaya, takip etmeye, like atmaya devam edin. Videoları paylaşırsanız özellikle çok sevinirim. Şu anda çok küçük bir kitlemiz var. Ne kadar paylaşırsanız abone sayımız o kadar artar. Abone sayımız ne kadar artarsa video içerikleri o kadar kaliteleşir ve ne kadar abonemiz artarsa o kadar sıklıkla video gelecektir. Buna emin olun. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Hepiniz büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Allah'a emanet olun. Gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
You talk.